Çina xo dirneno, gono çina dirneno, ma onu mu diyor? Onu mu diyor? Ama nêzanê kî ro.
Dimilî zana, Tirkî zana.
Tirkî yo.
Canım, ismin nedir senin?
Baba. Baba, baba. Şşt, şşt.
Senin ismin ne? Canım, ismini söyle bize.
Sana ekmek getirsin mi? Var.
İsmini söyle bize. İsmin, soy ismin. Hadi canım.
Nerelisin sen?
Nerelisin?
Nereden geldin buraya?
Nerelisin baba? Sen... Zamanda he? Zaman böyle bir şehir yok la.
Yani memleket nere? Sen ne, ismin ne senin?
Şuraya bak, şuraya bak, sana yemek.
Senin ismin ne babacığım? İsmini söyle.
Çamaşırını yıkayayım da yıkayayım.
Bak sana anne gelmiş ha. Bak annem burada.
İsmin ne senin?
Baba, memleket neresi memleket? Diyarbakır. Van.
İsmini bilmiyor musunuz?
İsmin ne senin, ismin ne? Sana ana sana ekmek getirmiş ha. Bak buraya, bak buraya. Bak ha, ana sana ekmek getirmiş ha.
Gözü ben de ama kalkıyor. Bu sabah ne yaptın? Şeyi, çamaşırı çıkarttım.
Allah yardım etsin.
Amin, amin. Ama ez bir an kan mı neydi misal iş geldi peyda.
Bu şahıs ne zamandan beri bu arabanın içerisinde kalıyor?
Hocam, 3 aydan beri, 4 aydan beri bence var yani.
Buranın içerisinde yatıyor.
Evet, buranın içerisinde.
Yemek ihtiyacı nasıl karşılıyor?
Yemek ihtiyacı bizim hanımımız ona getiriyor, veriyorlar. Günahtır. Can azabı çekiyoruz.
Çevredekilere zarar vermiyor mu?
Çevreye hiç zararı yok.
Çevreye zarar yok.
Evet. Şimdi eve götürsem de bizim ufak çocuklarımız var, belki korkarlar. Ben eve de götüremem. Burada da yatsa da can azabı çekiyor.
Evet, tamam, sağ ol. Amca, kışın ne yapacak bu? Bu arabanın içinde soğuk olmaz mı?
Ben de onu bilemiyorum. Devlet bunu düşünsün abi.
Bora. No petrol.
Evet, vallahi. Akira işte kadrom var bekle. O macile ne, o macile ne, şöyle bırakın, can azabı yaşıyor.